Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir dizi olan İyi Günde Kötü Günde dizisinin kamera arkası yepyeni resim geldi. Elçinsangu yepyeni set arkası resim paylaştı ve ben de o resimleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de yepyeni bir dizi olan İyi Günde Kötü Günde dizisi izleseniz çok beğeneceksiniz ve Elçin Sangu'nun her oynadığı dizi romantik komedi ve Elçin Sangu'ya romantik komedi çok yakışıyor, çok iyi oynuyor ve ona romantik komedi dizilerinde yer alması çok güzellik veriyor. Sizler de izleyip keyif alabileceğiniz bir dizi olacak ve dizimiz yepyeni bölümüyle yeni sezonu hazırlanıyor ve muhteşem senaryosu olacak ve konusunu sizlerle bölüşeceğim. Sonraki videolarımda izlemede kalsanız sizler de en son haberleri görebileceksiniz arkadaşlar. Kanalımı eğer beğendinizse lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı sizden rica ediyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımızda yepyeni haberlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.